Türk savunma sanayii, radar teknolojisinde sunduğu yerli çözümlerle bu alanda yurt dışına olan bağımlılığını sonlandırıyor. ASELSAN tarafından geliştirilen iki eksen elektronik taramalı CENK üç B AESA Deniz Platformu Arama Radarı, Türkiye'nin ilk milli fırkateyni T C G İstanbul'un envantere girmesiyle hizmete başladı. on dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirilen törenle Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterine giren T C G İstanbul, donanımına entegre edilen CENK-S Radarı ile Türkiye'de bir ilk gerçekleştirilmiş oldu. T C G İstanbul Fırkateyni ile beraber envantere giren ASELSAN CENK üç B AESA Deniz Platformu Arama Radarı, Türk donanmasının Fransa merkezli Thales şirketi tarafından geliştirilen Smart S M K iki radarına olan bağımlılığını da sonlandırmış oldu. ASELSAN tarafından geliştirilen CENK-S radarı, geminin hava savunma radarı görevini üstlenecek olup, gemiye yaklaşan hava araçlarının, füzelerin, su üstü araçlarının tamamının tespit ve teşhisine imkan verecek. CENK, ihtiyaca ve gelişen tehdit ortamına göre hızla uyumlandırılabilecek. Yazılım ve donanım mimarisiyle öncelikli hedefler için yüksek hızda iz güncelleme, G M ve top angajmanı için yüksek hassasiyette konum bilgisi sağlama yetenekleri ve hızlı bakım onarım imkanı, düşük ömür devir maliyetiyle ön plana çıkıyor. Türk savunma sanayii, radar teknolojisinde sunduğu yerli çözümlerle bu alanda yurt dışına olan bağımlılığını sonlandırıyor. Bu radar, S-band katıhal gönderme alma modülleri, iki eksen elektronik taramalı aktif faz dizili anten yapısı, gelişmiş sayısal işaret işleme mimarisi, darbe sıkıştırma özelliği, çoklu hedef takibi, elektronik huzme stabilizasyonu, kısa reaksiyon süresi, elektronik karıştırma önleme ve top atış desteği gibi kritik kabiliyetlere sahiptir. CENK üç boyutlu arama radarı, kısa menzilden orta menzile kadar kullanılabilen, hava ve su üstü gözetlemesiyle hedef tespiti yapabilen bir radardır. Radarın etkinlik menzili dört yüz kilometredir. Radar, ihtiyaca ve gelişen tehdit ortamına göre hızla uyumlandırılabilecek yazılım ve donanım mimarisiyle öncelikli hedefler için yüksek hızda iz güncelleme, G M ve top angajmanı için yüksek hassasiyette konum bilgisi sağlama yetenekleri ve hızlı bakım onarım imkanı, düşük ömür devir maliyetiyle ön plana çıkmaktadır.
CENK üç boyutlu arama radarı, Türkiye'nin ilk milli fırkateyni olan T C G İstanbul'un donanımına entegre edilmiştir. Radar, Türk Deniz Kuvvetleri'nin istif sınıfı fırkateynleri için tasarlanmıştır ve Türkiye'nin ilk milli fırkateyni T C G İstanbul'da aktif olarak kullanılmaktadır.